De bahsettiğiniz yirmi altı yıl sonra gelen bir galibiyet. Siz zaten şampiyonluk sezonunda ve devamında birçok rekoru egale etmiştiniz, kırmıştınız, geliştirmiştiniz. Şu an e, yeniden Trabzonspor'a gelen bir teknik adam olarak rekorla geri dönmek nasıl hissettiriyor?
Ya, ya sayılara, rekorlar evet bir yerde olabiliyor. Şu an itibariyle çok güzel hissettiriyor, iyi hissettiriyor. Kazanmak çok önemli. Ee, yani gelişimimizi daha hızlı e, tamamlamamız gerekiyor. Yeterli değiliz. Şu an itibariyle yarıştığımız veya e, mücadele ettiğimiz takımların iki tanesinin kadro kaliteleri ve ekonomik şeyleri çok yüksek. Onun için e, biz oyun organizasyonuyla e, hem ayakta kalacağız hem de kalitemizi adım adım arttıracağız. Sakat oyuncularımın gelmesiyle beraber daha iyi olacağız. Dediğim gibi on dokuz on dokuz yirmi altı şey, onlara çok takılı değilim. Her hafta ekiple halinde daha iyisini e, nasıl yaparız onlara bakıyorum.
Hocam tebrikler. Aslında galibiyetlere alışıksınız ama işte yirmi altı yıl sonra geldiği için tebrikler diyorum. Geçen hafta Karagümrük maçından sonra bir soru sormuştum size. Mental olarak ne tür sıkıntılar var takımın? Bir haftada mental olarak neler değişti ki bu kadar üst düzey konsantrasyon, üst düzey motivasyon, oyun güçlü, oyuncu kafası düş-, güçlü, oyun güçlü bir hale gelen bir Trabzonspor izledik. Teşekkür ederim.
Rica ederim. <clears throat> Ben teşekkür ederim. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi oyuncuların hakikaten yani bunu söylüyorum, tekrar yapıyorum. Bazen de sıkıyorum belki, bilmiyorum. Çok böyle dershaneye giriyoruz artık, toplantılar, analizler, oyunculara bir organizasyonu tekrar yapmaya çalışıyorum. Ee, karışık oyundan biraz daha planlı, daha organize bir oyuna çekmeye çalışıyorum. Geçen hafta da biz ilk otuz dakika iyi oynamıştık aslında. Ee, ve bunun karşılığını alamamıştık. E, maçlar kolay kazanılmıyor. Bugün Fenerbahçe maçı, Trabzon, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, bu tür maçların konsantrasyonu çok yüksek olabiliyor. İki haftadır şöyle bir şey de var. Bir, artık daha planlı bir oyuna oyuncu inanmaya başladı. İki, iki maçtır gol yemiyorum. Hatta üçüncü maç bugün iki tane penaltı yedim, akan oyunda yemiyorum. Bunlar bu maçla beraber kazanınca ivme daha yukarı geçiyor. Özgüven, enerji, sinerji, içerideki insanların birbirine olan mutluluğu daha fazla olabilir. Bu bizi hızlandırıyor. Mental olarak da daha iyi gidiyoruz.
Evet, son iki soruyu alalım.